Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. 3. bölümündeyiz. Hemen şöyle girelim. Açılıyor şimdi. Sesini de açalım da. Duyun. Ses full şeyi kapalı. Açayım da o zaman sesi basayım. Sesini açayım. Neredeydi o? Ayarlar. Heh, tamam. Ses geliyordur size. Şimdi benim görev yapalım yine. Burada da şey geleceğiz arkadaşlar. 65'e kadar ya da 66'ya kadar geliriz diye düşünüyorum sizle. Bayramımı alalım.
Time to seal the deal.
Bunu yapmak istemiyorum da. Hadi bunu da yapayım ya. Girdim maça. Arkadaşlar. Dog var. Adını unuttuğum bir şey vardı.
Potential satisfaction.
Neyse başladım maça hadi.
Time to let off some steam.
En önde doğduk ya. Aa, burası çok kötüydü ya. Hiç seni görmedim önce. Alprimo geldi. Alprimo geldi. Alprimo geldi. Ödüm patlattı. Pusuyorlar ya. Pusuyorlar, beni de sinir ediyorlar. Arkadaşım da şu tam yanındaki zaten. Benim zaten görevim var ya, vurma. Sen şunu tamam. Öldü o. Bir vur. Şuna şuna. Ah be, öldüm yine ya. Bazen kaçıyorlar da geliyor. Geliyor kaç. Arkadaş kaçsana. Ya. Dördüncüyüz ya. Kaç kupa geldi bekleyin arkadaşlar. Bir kupa eksik. Ben Byron'la yapmayacağım.
Potential satisfaction guaranteed.
Yani şunla ne yapsam? Ya hep ona görevim var ya. Görev yaşı var, tamam. Şunu direkt değiştirelim. Neyle var? Tamam, çok iyi. Çok iyi. Nerede o? Heh. Tamam. Şu elmas kapmacayı değiştireceğim. Ne geliyor? Neyden? Ya tek hesaplaşma. Tamam, istediğim karakterleri oynarım.
Sonra şunu değiştirmek istiyorum. Bir tane daha olsun, yes. Şunu da değiştir. Biraz da sanki sesim kısıldı gibi geldi bana. Tam savaş topu. Tamam. Şu üçünü bir yapacağım. Yapabiliyorsam. Şunu oynayacağım. Şunu.
Disarm, ready to face the flames.
Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsunuz bir de yorum atın. Bir de like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı da unutmayın. Az önce söylediğim gibi. Kolay ya. Kolay takım şeyler var zaten. Karakterler. Ama bir tanesi bir tek bu zor. Kesin galiba bak. Şu zaten kolay. Direkt öldürdüm bile. O Sandy zor, ben öldüm.
I'm amazing.
Yok, ölmedim. Ben öldüm.
Shockwave.
Öldüremedim şunu. Vur. Vur bitsin, vur bitsin. Ya bir vuramadım. Hı, tamam. Öldürdüm. Bir kişi, iki kişi kaldı. O da zaten biz ve başka adam. Vursan biter mi? Şuraya saklamadım değil mi canım? Yes. Bir. Birinciyiz. Ya 9 kupa geldi. Evet, 9 kupa geldi.
I'm amazing.
İstemiyorum yani. Tekrar maç oynadı diyor da istemiyorum. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Şu an Gizem'le de efsane çıkmasını istiyorum ya. Bir de şöyle bir şey geldi. Şöyle bir şey böyle. Böyle bir şey geldi. Sonra ne bileyim bir şeyler geldi işte. Bir de 65 almamıza çok az kaldı. Girdim yine maça. Yani şu kolay, şu kolay, şu kolay, o kadar. Yani bayağı kolay var işte. Güzel tatlım. Vur şuna. Tamam. Aa bak oradalar. Gel gel. Gel sen de, tamam. Gel sen de, tamam.
That was a blast.
4 kişi kaldı bile. Aha. Hadi lan sen o. Bunu da bir iki gün 3 gün önce çıkardım. 4 gün falan filan işte. Çıkardım zaman.
Fortune favors the brave.
Oo. Sıkıştım ya. Sıkışmadım da arkadaşım dalga geldi.
Allah. Öldüm ben. Öldüm ben. Yok. Ölmedim. Ben ölürsem olay çok kötü başlar diyecektim, öldüm. Hayır, ölmedim. Adam ölmüş.
Amazing.
Birinciyiz yine.
This arm means harm.
Eskiden söylemiyordum. İkinci bölüm, birinci bölüm Brawl Stars'tan filan. Söylemiyordum. Bayağı bir görev yapacağız bile.
Ready to face the flames.
Belki bugün de şunu alabiliriz. O kadar zaten uzun video çekmeyeceğim. Aha bak, 65 aldık. Kaç oldu? Tam 77. Zaten işte bu karakteri şuradan aldım. Şu karakteri şuradan aldım. Nerede o? Bak buradan işte. Sizin için de bunu alacağım.
Hearing people's fears is music to my ears.
Şimdi ama. Alsam mı? Alacağım. Para harcamak iyidir.
Hearing people's fears is music to my
11 elmas aldım. Yeni bir efsanevi savaşçı. Oo. Ben burada 2 dakika bir videoyu durduruyorum. Bay bay.